Endüstriyel arıtma çamurunun şalamayla, yani ortalama bin yedi yüz bin sekiz yüz santigrat derece sıcaklığa sahip aparatla yanmadığını sizlere göstermekteyiz. Gördüğünüz üzere şalamayı tutmamıza rağmen şalama üzerindeyken sadece kızarmakta, şalamayı çektiğimiz anda tekrar eski haline dönmektedir. Kısacası yüksek nem oranına sahip arıtma çamuru herhangi bir şekilde yakılamamaktadır. Şu anda karbonlaştırılmış yüzde yetmiş nem oranına sahip arıtma çamurunun yüzde iki nokta üç nem oranına indirilmiş halini şalamayla yakmaktayız. Yani ortalama bin sekiz yüz santigrat derece sıcaklığa maruz bırakmaktayız. Gördüğünüz gibi arıtma çamuru kömür gibi kor haline gelmekte. Çıkan alevi görüyorsunuz.